Hepinize sevgiler arkadaşlar. on on altı Ocak haftası Koç ve yükselen Koç burçlarını neler bekliyor onlardan bahsetmek istiyorum. Hareketli bir haftaya giriyoruz arkadaşlar. İş ve kariyer gündemi biraz daha e, ön planda olacak gibi duruyor açıkça söylemem gerekirse. Haftanın hemen başında arkadaşlar Salı gününde Mars ve Neptün arasındaki stresli etkileşim devrede olacak. Mars içinde bulunduğumuz süreçte Yay burcunda, dolayısıyla sizler adına yurt dışı yabancı bağlantılı işler, medya iletişim, yayıncılık konularıyla ilgili bir takım işleriniz varsa, hukuksal bir takım durumlarınız varsa, eğitim, yüksek öğrenim, akademik kariyerle alakalı bir takım çalışmalarınız varsa, buralarda bir takım hayal kırıklıkları, tam olarak odaklanamamak, konuyu tam olarak anlayamamak veya çözüm üretmekte zorlanmak yönünde etkiler ön plana çıkabilir. Sağlık konularına dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Mars'la Neptün arasında stresli etkileşim varsa, özellikle salgınların boyutlarının yükselmesi ki içinde bulunduğumuz süreçte bunu çok fazla gözlemliyoruz. Ee, dolayısıyla hani sizin sağlık alanınız da bundan etkilendiği için e, özellikle şu anki virütik etkilere çok fazla dikkat etmek gerekiyor. Ancak aynı gün, yani gene salı gününde Güneş'le Neptün arasındaki pozitif etkileşim de devrede olacak. Burada özellikle iş ve kariyer gündemiyle alakalı hayalini kurmuş olduğunuz, yani içinizde yer etmiş, ya şöyle bir hayalim var işte kendi işimi yapsam da şu işi yapsam dediğiniz meseleler varsa, bunlarla alakalı olarak oldukça destekleyici etkilerin yer aldığını söyleye, söylemem gerekiyor. E, hayal gücü ve yaratıcılık, ilham gerektiren işlerden gerçekten çok güçlü bir kariyer planlaması veya kariyer yolu tespit edebilmeniz ve bunun kararını alabilmenizle alakalı olarak da yine güçlü etkiler altında olacaksınız arkadaşlar. Perşembe gününe geldiğim zaman on dört Ocak tarihinde Merkür'ün retrosu başlıyor. Kova burcunda gerçekleşecek arkadaşlar bu retro ve Şubat ayının ilk haftasına kadar da sürecek. Dolayısıyla sizler adına sosyal çevre, arkadaşlık ortamları, kariyer kazançlarıyla alakalı gündemlerde bir takım geriye sarma durumları, bir takım patinaj çekme durumları, belki arkadaşlıkların bozulması veya daha önceden aranızın bozulduğu eski arkadaşların tekrar ortaya çıkması, bu defa aradaki iletişimsel problemlerin çözülmesiyle alakalı bir takım meseleler yine gündeminiz içerisinde yer alacak. Burada tabii ki aşk gündemleri de önem taşıyor. Aşk beklentisi olan arkadaşlar varsa, eski aşklar tam olarak sonuca ulaşmamış olan eski sevgililerin yine bu süre zarfı içerisinde gündeme gelmesi söz konusu olabilir. Merkür retrolarında eski sevgiliden yeni sevgili olmuyor arkadaşlar. Yeni bir şans istense dahi bunu retro sonrasına bırakmanız, yani Şubat, üç Şubat sonrasına bırakmanızda bana sorarsanız fayda var. O süre zarfı içerisindeki e, aradaki sıkıntıları veya daha önceki gündemleri çözebiliyorsanız eğer çok daha başarılı ilerleme şansınız olacaktır arkadaşlar. Bunun dışında bildiğimiz klasik Merkür Retrosu hikayeleri olan işte elektroniklerin bozulması, bilgisayarlarda problemler, maillerde e, çökme, bilgisayarın işte ne bileyim yedeklenmesi mesela önem taşır. Özellikle Kova burcunda retro yaptığı için internetle alakalı, elektrikle alakalı bir takım kesintiler ve sıkıntılar Mail trafiğinde yaşanabilecek problemler, telefonun rehberinin çökmesi gibi konular e, yine bu e, Merkür Retrosu konuları içerisinde yer alıyor. Hafta sonuna geldiğim zamansa on altı Ocak önemli burada, Pazar günü. Pazar günü Güneş'le Plüton Oğlak Burcu'nda kavuşum gerçekleştiriyor arkadaşlar. Burada gerçekten iş ve kariyer konularıyla alakalı ciddi gücü elinize aldığınız ve hani karşınızdakilere sözünüzü geçirebileceğiniz bir süre zarfı içerisinde olacaksınız. Burada muhtemelen işle ilgili kararlarınızın açığa çıkacağı bir dönem olacaktır. Çünkü bir sonraki hafta zaten Yengeç Burcu'nda bir dolunay var. Bu da tamamıyla kariyer gündemlerini ifade ediyor sizin adınıza. Dolayısıyla hani bu süre zarfı içerisinde işiniz, işinizdeki bir takım belki sıkıntılar, sorunlar, bunların eve yansıması, evle iş arasındaki dengeyi bulma durumları, pazar günü biraz daha böyle hani iş ve kariyer odaklı yönelmeniz adına baskılı gözüküyor aslına bakarsanız. Fakat burada otorite olarak gördüğünüz iş yerinin patronu olabilir, müdür, amir pozisyonda kişiler olabilir. Onların desteğini yanınıza alabileceğinizi söyleyebilirim. Güç ve gövde gösterisi anlamında kariyerde güçlü bir gösterge pazar günü ve bir sonraki haftaya yansıyacak şekilde gündeminizde olacaktır arkadaşlar. Ee, kısaca bu şekilde umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Ee, tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili Koç burçları.